Tebrik ederim. Şahanesin. Seyredelim mi? Oyunu bana dayım öğretti. En son ne öğrettim biliyor musun? Senden iyi biri elbet bir gün karşına çıkacak dedi. Yenemeyeceğim beni. Sana kapıyı açtığı anda bileceksin yani. kumarbaz işte o zaman o kapıdan girmeyendir dedi. Kapıdan içeri girerken dedim ki sen o adam işte. Benden hızlısın. Benden akıllısın. Benden acımasızsın. bile ilk karşılaştığımda sormuştum kendime. Bir adamın bin tane yüzü nasıl olur? Olmaz mı? Bir tane yüzü, bin tane maskesi olurmuş. Sen de arttır. çalıyor ki maskenin arkasındaki adamı duymuyor. Oyna. Odadan kimse çıkamıyor ki. Yan odaya. Korumalı odaya kimse giremesin. Çünkü orada maskeli adam var. Büyük kuklacı var. Bekle. Açma daha tadını çıkaralım. Oynamak zorundaydım, oynadım. Aç şimdi. Ama Kenan bir kana kaybettim. Neyi kaybettim Kenan? Her şeyimi kaybettim. Konuş benimle. Konuş benimle. Ezel Bayraktar, itiraf etmeliyim bugüne kadar oynadığım en iyi oyuncusunuz. Sadece benden daha iyi değilsiniz. Ne kaybedeceğinizi sormuştunuz, gururunuzu, hayatınızı. Beni kıstıracağınızı zannettiniz, kendinizi kıstırdınız beni yalnız bırakacağınızı zannettiniz. Yapayalnız kaldınız. Ama daha da önemlisi bu güzel kadının bana ihanet edeceğini düşündünüz. Ama siz ihanete uğradınız. Bir kez daha Tanıdığım mini oyuncusun Kenan. Ama kapana kısıldın. Yalnız kaldın. Daha da önemlisi, ihanete uğradın. Temmuz! Ali Temmuz'un yanına gitmedi. Dışarıda senin korumaları ziyaret etti. Allah için karım çekmedi desem yalan. Buraya her şeyi bilerek geldik Kenan. Kapana kısılmaya gelmedik. Seni kapana kıstırmaya geldik. Dördümüz. Eşan. Niye? Ölmesin diye. Suçluymuş, hainmiş. Gerçekten bilmiyorum. Ama bir kere öldürdüm zaten. Bir daha benim elimden ölmeyecek. Sana söz vermiştim. Hiçbir şey yapmayacaktım. Sadece senin yanında yenmek istemiştim Ezel. Siz çıkın şimdi. Öldürdün beni. Esen. Sana yalan söylüyor, inanma ona. Kim katil? Bir onlara bak, bir bana. Katil kim? Gözlerimle gördün? Dur! Dur. Peki. Dur. Can. Ne? Can. Hani var ya, öz oğlum. Siz ne sandınız? Her şeyimi bir kadına teslim edeceğimi mi zannettiniz? Bir daha. Kenan bir kanı alt etmek kolay mı zannettiniz? Bir güvencem olmadan, son bir kozum olmadan buraya geleceğimi mi zannettiniz? Yarım saatiniz var. Yarım saat sonra Temmuz canın yanında olacak. Kenan! Ben yapmadım. O yaptı. Blöf yapıyorsun. Ezel Bey. Sizinle iki saattir oynuyoruz. Beni hiç blöf yaparken yakaladınız mı? Ne istiyorsun? ...bu karta Can'ın yerini yazacağım. Siz de o karta... ...Ramiz'in yerini yazacaksınız. Sonra kartları değişeceğiz. Siz ailenize kavuşacaksınız. Ben de intikamıma. Zaten benim başından beri... ...istediğim tek şey oydu. Nasıl yaparsın? Nasıl böyle bir şey yaparsın? Şimdi gördün mü katilin kim olduğunu Ayşen?